Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Kova ve yükselen kovalar için Nisan ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram ve YouTube sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tavus kuşunun kanatları açılmış bir vaziyette, bu demektir ki sizin şansınızın, bolluğunuzun, bereketinizin artacağı ve iki vakittir beri çok beklediğiniz iki aydan beri özellikle düzene oturma ya da bir düzen oluşturma durumunda olacaksınız. İki kişiyle sırt sırta vermiş bir şeyleri planlıyorsunuz ama hiç beklemediğiniz anda bu kişilerin size sıkıntı vermesi ya da arkanızdan iş çevirmeleri durumu var. Bu konuda dikkatli olmanız gerekiyor. Karşınızdaki kişilere güvenmek yerine bence kendinizde bazı sırları saklamanız daha doğru olacak. Güçleriniz fazlalaşıyor ama omuzlarınızdaki yükler de artıyor. Bu durumda kendi gücünüzü ön plana alabilmek yerine stratejik davranmak zorunda kalacaksınız ki bu dönem bilginizi daha çok kullanmanız gerektiğinin farkına varacaksınız. Makam mevki sahibi bir kişiden beklediğiniz bir haberin onaylanmaması biraz sizi sıkıntıya sokacak. Ama bu konuda akrabalardan bir kişi zaten onaylanmasını da istememiş, arka planda iş çevrilmiş olarak gözüküyor. Deniz atı çıkmış. Buradaki beklenenin fazlası ya da bugüne kadar hayal edilenin fazlası gelecek olan bir maddiyat anlamında gelecek olan kısmetten bahsediyor. Bu kısmet sizin zaten hakkınız olan bir şey ama bir süredir beri bu konuda hiç gelişme olmaması sizi üzmüş. Şimdi o gelişmelerin arkası arkasına olup sizin ferahlığa çıkmanızı da sağlayacak gözüküyor. Bu ferahlıkla birlikte de arkanızdan iş çeviren bir kişinin kendi yaptığının ayaklarına dolanmasını izleyeceksiniz gözüküyor. Rüyalarınız bu dönem size yeni yollar gösterecek, yeni başlangıçları ifade edecek. Özellikle ikili ilişkiler konusunda yaptığınız kırılmalar veya dökülmeler diyelim. Arkanızdan dönen olaylara görmezlikten geldiniz ama artık gözünüzde sokulur bir vaziyette olduğu için artık müdahale etmek zorunda kaldığınız yerdesiniz. Bu anlamda da fedakarlıklarınızın artık bir anlamı olmadığını, bu fedakarlık yerine kendiniz için bir şeyler yapmanız gerektiğini fark edeceğiniz günlerden geçiyorsunuz. Bunlarla ilgili zaten rüyalarını görmüştünüz geçen zamanlar içinde ama şimdi bunları uygulamaya geçmek durumundasınız.
Bu uygulamalar konusunda cesaretiniz yoktu. Şimdi o cesaretleri toplama niyetinde. Yani aslında biraz da zoraki bir şekilde bu cesareti göstermek zorunda kalacaksınız. Kısa kısa yolculuklarınız var. Aslında her birinde farklı farklı akrabalarla görüşme ve bunlarla ilgili fikir alışverişinde olacaksınız ama insanların kendi menfaatleri olmayınca size herhangi bir destek olmadıklarını da zaten yıllardır beri öğrendiğiniz bir şeyin tekrar dersini almış, artık bu konuda umutlarınızı tamamen kapatacağınız da gözüküyor. Yine bir rüya göreceksiniz ama bu rüyanızda yeni bir başlangıç yapabilmek için kendinize bir rota yol çizmeniz gerektiğini ve bu rota yolun da aslında daha önceki tecrübelerinizden kaynaklanan bir geçim kaynağına çevirebileceğinizi gösteriyor. Bu şu demektir: bıraktığınız bir mesleği tekrar yapmak ya da o meslekten para kazanmak gibi bir durumunuz söz konusu olacak. Burada kolaylıkla yapacaksınız ama siz bu mesleği uzun süreden beri yapmadığınız için hani cesaret edemiyordunuz ya da o konularda artık böyle bir niyetiniz olmayabilirdi. Bu konuda değişikliğe gitmeyi düşüneceksiniz. Ama buraya tekrardan geri dönüş var. Yani atıyorum 10 yıl öncesinde bir meslek yapıyordunuz. Bıraktınız. Şimdi tekrardan o mesleğin içine geri döneceksiniz. Ama bu sefer artılarınızla döneceksiniz. Yani burada kendinize kızmak ya da öfkelenmek değil de burada kendi artılarınızın farkına varacaksınız. Kendi gücünüzün farkına varacaksınız. Bazen insanlar hani her şerde bir hayır vardır deriz ya. Bu dönem pişmanlıklarla ilgili, insanlara güvenmeyle ilgili pişmanlıklarınızı özellikle telafi etme durumunda olacaksınız. Kendi küllerinizden doğacaksınız. Bu küllerinizi zaten son 3 aydır veya 3 yıldır beri yaşadığınız olaylarla ilgili travmalarınızı bitirerek yaşayacaksınız. Yani artık bazı şeylerde yarım yamalak bırakma değil de dersleri alıp defterleri kapatmak diyelim buna. Bu dönem tam da bu şekilde önünüzü açacağınız gözüküyor. Şimdi ben rahatsız olduğum için biraz seslerde sorunlar var arkadaşlar. O yüzden de zaten gecikti videonuz, kusuruma bakmayın. Ama özellikle yapmak istediğiniz şeyler konusunda elinizden çıkacak olan bir para konusunda dikkatli olmanız gerekiyor. Bu parayı çıkarmamak için doğru kişiyle doğru stratejide görüşüp çözümler bulmanız gerektiğini gösteriyor burası. Bu çözümleri bulacak zekanız var. Kova burcu bu konuda en zeki burçlardan birisidir. Bu dönem mantıksal hareket etmek, duygularını bir kenara bırakmak daha doğru olacaktır.
Mantıksal hareket ettiğiniz, strateji yaptığınız her şey konusunda da kazancınızın olacağını söyleyebilirim. Sadece elinizde yeterli kaynak yoktu ama bu dönem akrabalarla ilgili özellikle kaynaklarınızın çoğalacağını, doğru kişileri doğru zamanda bulacağınızı ve bu kaynaklarınızı kullanacağınızı gösteriyor burası. O yüzden sadece hamle yapmak diyelim. Üç kişi var. Sizin lafınızı dedikodunuzu eden, arkanızdan konuşan, hani burada ya bazen hani biz iyi niyetle yaparız birilerine bir şey de ya biz onu kullandık işte bizim işimize yaradı bitti kısmına getirirler ya. Hani buna benzer konuşmalardan dolayı kalbiniz kırılacak, ben iyi niyetle yapıyorum bunu niye oluyor diyebilirsiniz. Ama şunu unutmayın, kendi hakkınızı korumadan başkalarına yardım etmenin bu şekilde aslında bir nevi bedelini ödüyorsunuz diyelim. Tabii bu illaki bedel ödenmesi gerekmiyor ama bu dönem kendinizin farkına varmanız gerektiğini, önce ben demeniz gerektiğini anlatıyorduk bir süredir beri. Bu konudan dolayı da alacağınız ders bunlarla ilgili. Yani karşınızdaki kişiye onun daha çok ihtiyacı var deyip de elinizdeki ekmeğe vermek yerine bu kısmı benim ihtiyacımı giderecek, sonrasındaki kısmı paylaşayım demenin daha doğru olacağının farkına varacaksınız bu dönem. Bununla ilgili aslında biraz da uyanış söz konusu olacak. Elinizde geçecek olan bir miktar paranın da geldiği gibi gitmesi var. Ama daha sonrasında hani bu Nisan ayının içerisinde değil ama Mayıs ayında muhtemelen bu konuda daha fazlasının da gelmesi ve sizin buradaki mağduriyetinizin kısa süre içerisinde giderilmesi durumu var. O anlamda da çok fazla üzülmenizi tavsiye etmiyorum. Evet, şimdi Nisan ayının son 15 gününde Kova burcunun yatan bir hastasının iyileşmesi ama akrabalarla ilgili özellikle dedikodular, konuşmalardan dolayı rahatsız olması ve bu konulara bir çözüm arayışı içerisinde olacak ama bu dönem müdahale etmesi çok da uygun değil. Biraz daha beklemesi gerekiyor. Yurt dışıyla bağlantılı gelecek olan bir müjdeli haber, ev ya da evlilikle ilgili gündeminizi rahatlatacak. 4 kişi, 4 arkadaş bu dönem size destek olma konusunda, maddiyat konusunda desteklerini verecekler. Evinizin, hanenizin içi rahatlayacak olarak gözüküyor. Kafanızdaki sorulardan birincisi için kendi kısmetinizi kendiniz yaratıyorsunuz ama bu benim çabalarımın tam karşılığı değil deyip bu konuda çoğaltma yönüne gideceksiniz ama düşündüğünüz kişiler değil, biraz daha planlamaya da araştırmaya devam ederseniz daha iyi olacak gözüküyor.
Bir vakit, ikinci sorunuzla ilgili bir vakit içerisinde, bir hafta içerisinde gücünüzü, kuvvetinizi toparlayacaksınız. Eksilen maddiyat konusunu yeniden gücünüze güç katarak alacaksınız gözüküyor. Etrafınızdaki kişilerle ilgili iyi veya kötü sürekli bir yıkılış. Bazen hiç beklemediğiniz kişilerden iyilik görmek, bazen hiç beklemediğiniz kişilerden de kötülük görmek bu dönem doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum sorusunu çok sorduracak. Biraz zamana ihtiyacınız var. Her şey berraklığa kavuşacak diyor üçüncü sorunuzda. Aşk konusunda kutlama yapacaksınız. Yeni başlangıç, yeni birliktelik veya ilişkinizin içerisinde düzen sağlanması diyelim. Gücünüzü, kuvvetinizi göstereceksiniz. Evlilik, aşkla ilgili güçleneceksiniz. Yani bu dönemde doğru yoldasınız. 7. aya kadar da bu ilişkiyle ilgili daha da çabalarınızın karşılığını göreceğiniz bir durumdasınız. Ama 7'li tarihte de sizi sevindirecek güzel haberler söz konusu olacak. Evet, kova ve yükselen kovalar için Nisan ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.